Evet arkadaşlar, merhabalar. EBOB-EKOK dersinin ikinci dersiyle beraberiz. Bu dersimizde daha çok EBOB-EKOK problemleriyle ilgileneceğiz. EBOB problemleri ağırlıklı bir çalışmamız olacak arkadaşlar. EBOB problemlerinde ciddi anlamda mükemmel bir pratik metot kullanacağız. Bunu daha önce görmediniz. Küçük bir reklamımızı yaptıktan sonra hiç durmadan hemen başlıyoruz dersimize arkadaşlar. Şimdi soruya geçmeden önce ben şu kenarda bir şeyler karalamak istiyorum arkadaşlar. Ben şöyle bir pratikten bahsedeceğim. Diyorum ki size bir sorunun EBOB sorusu mu ya da EKOK sorusu mu olduğunu nasıl anlarız? Eğer verilen ifadelerde büyük bir parça bölünerek daha küçük parçalar elde ediliyorsa baştaki B harfini unutmayın arkadaşlar. B harfinden dolayı EBOB sorusudur bu soru. Eğer küçük parçalar bir araya getirilerek daha büyük bir parça elde ediliyorsa baştaki K harfinden yola çıkarak arkadaşlar soru EKOK sorusudur diyoruz. Mesela bir çubuğu böldü arkadaşlar. Büyük parçayı ne yaptı? Daha küçük bir parçaya ayırdı. O zaman EBOB sorusudur. Ya da kibrit kutuları bir araya gelerek daha büyük bir parça elde edildi. Mesela küp elde edilir genelde bu tarz sorularda. EKOK sorusudur. Bütün zaman soruları istisnasız EKOK sorusudur arkadaşlar dedik ve hangisinin EBOB hangisinin EKOK olduğunu söyledikten sonra ne yapıyorum? Devam ediyorum ve diyorum ki bütün EBOB sorularında arkadaşlar bakın pratiğimiz burada devreye girecek. Soru ne olursa olsun sorunun içerisinde atıyorum 18 ve 24 sayıları geçiyor olsun. Arkadaşlar dikkat etmem gereken şey şu. Her iki sayıyı aynı anda bölebilen sayılara bölmem lazım. Dikkat edin. 2'ye bölüyorum. Her ikisini aynı anda böldüğü için yanına işaret koyuyorduk ya arkadaşlar. 2'ye böldüm 9. Tekrar burayı 2'ye böldüm 12. Bakın tekrar 2'ye bölmeyeceğim. Çünkü 2 sayısı 9'u bölmüyor. Her ikisini aynı anda bölen ifadeyi kullanmam lazım. Her ikisini aynı anda bölen kim var? 3 var arkadaşlar. Bu tarafta yıldızlı olmayan ifade kalmayacak. Sağ tarafta yıldızlı olmayan ifade kalmayacak. Burayı 3'e böldüm 3. Burayı 3'e böldüm 4 arkadaşlar. Başka ortak bölen var mı? 3 ve 4'ün ortak böleni yok arkadaşlar. Soru ne olursa olsun sorunun cevabı burada gizli. Sorunun cevabı ya 3 artı 4 eşittir 7'dir ya da 3 çarpı 4 eşittir 12'dir arkadaşlar. Mükemmel bir pratik. Birkaç tane istisna var. Bu istisnalara beraber değineceğiz arkadaşlar. Bunları da anlatmış olacağım sizin için ama şunu dediğinizi duyar gibiyim. Hocam ne zaman topluyoruz ya da hocam ne zaman çarpıyoruz diyorsunuz arkadaşlar. Eğer geometrik olarak geometri dersini hatırlayın. Bir alan ya da hacim, alan ya da hacim söz konusu ise Yani bir küpün hacmi, bir dairenin alanı ya da bir işte karenin alanı falan söz konusuysa arkadaşlar çarpma işlemini kullanacağız. Alan ya da hacim söz konusu ise çarpma. Diğer durumlarda ne diyeceğiz arkadaşlar? Ne sorarsa sorsun o iki ifadeyi, verdiğim iki ifadeyi toplayacağız arkadaşlar. Toplama işlemini kullanacağız diyelim. Şimdi bu konuda birbirimizi anladığımızı düşünüyorum. Sorunu öncelikle EBOB sorusu mu EKOK sorusu mu olduğunu anlamamız lazım. Bu birinci. Bunu anlamanın yolu büyükten küçüğe mi gidiyor, küçükten büyüğe mi gidiyor? EBOB sorusu olduğuna karar verdikten sonra soru içerisinde hangi sayılar geçerse geçsin problem değil. Soru ne olursa olsun yine problem değil. Sadece her ikisini bölen ifadeleri kullanıyoruz. Geriye kalanları ya topluyoruz ya çarpıyoruz. Bizim cevabımız arkadaşlar. Hemen buna binaen güzel bir örneğimiz var arkadaşlar. Örnek diyor ki bize Ali şekildeki demir çubukları eş uzunluklu parçalara ayırması için bir demirci ustasıyla anlaşıyor arkadaşlar. Burası hikaye kısmı. Velhasıl bizim bu büyük demir çubukları ne yapacak arkadaşlar? Eşit uzunluklarda kesecek, kesim yapacak. Kaça böleceğini bilmiyoruz şu anda. Bu kesimleri yaptıktan sonra arkadaşlar bu demirci ustasına her bir kesim için 5 TL ücret ödeyecek. Şimdi bakın bu kesme biçme işleminin 2 tane 3 tane farklı soru kalıbı var. Ben hepsini bu soru içerisinde çözmeye çalışacağım. Öncelikle dedik ya, büyük parçadan küçük parçaya gittiği için bu EBOB sorusudur. Soru ne olursa olsun 24'ü, 42'yi ve 36'yı yan yana yazıyorum arkadaşlar. Bunların her ikisi aynı anda 2'ye bölündü. 2'ye bölersem burası kaç oldu? Burası 12 oldu. 2'ye böldüm, burası kaç oldu? 21 oldu. 2'ye böldüm, burası kaç oldu arkadaşlar? 18 oldu. Şimdi her ikisini böldüğü için yanına bir tane yıldız attım. Tekrar bakıyorum 12, 21, 18. Her üçünü aynı anda bölecek bir şey olacak. Az önce bir her ikisini mi dedim? Neyse geçelim. Her üçünü aynı anda bölen bir ifade olacak arkadaşlar. Her üçünü bölen kim var? 3 var. Her üçünü de 3'e böldüğüm zaman burada ne kaldı? 4 kaldı arkadaşlar. Burada ne kaldı? 7 kaldı. Burada ne kaldı arkadaşım? Burada 6 kaldı. Şimdi bakın ben size şunu söylemeye çalışacağım burada. Cevabımız 4, 7 ve 6 ile alakalı. Kesinlikle bunlarla alakalı. Şöyle bir güzelliğim var. İstisna dediğim soru kalıplarından birisi bu arkadaşlar. Soru kalıbında kaç parça elde edilir? Şimdi bu işlemi yaptık. Bunun soru kalıplarından birisi bize der ki bu işlemi yaparsanız kaç parça elde edilir? Bakın ben şu kenara yazıyorum. Kaç parça demir elde edilir? Bunun yolu şu arkadaşlar. Burada geometrik olarak bir alan ya da hacim söz konusu değil. O zaman 4, 7 ve 6'nın toplamı arkadaşlar. 4 artı 7 artı 6. Kaç geldi burası? 17 parça elde edilir arkadaşlar.
Soru bize kaç parçayı sormamıştı dediğim gibi arkadaşlar. Soru kalıplarından birisi. Bu normal olan. İstisna olan durumda kaç kesim yapılır arkadaşlar? Öncelikle kaç kesim yapmamız lazım? Şimdi bakın, benim burada bulduğum 2 çarpı 3 dediğim ifade, 2 çarpı 3 dediğim ifade oluşacak parçaların uzunluğudur. 6 santimetredir. Yani ben burayı 1, 2, 3 ve 4 parçaya böldüm diyelim arkadaşlar. 4 parçaya böldüm. Çünkü 6'ya böldüğüm zaman 4 parça elde etmiş olmam lazım. Bakıyorum 1, 2, 3 ve 4 parça elde ettim. Ama dikkat edin, kesim yapacağım yer burasıdır, burasıdır ve burasıdır. 3 tane kesim yaparım. Bu yüzden şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kesim sayısı bu tarz bir soru için istisnadır arkadaşlar. Burada 3 farklı kesim yapılır. Burada 6 farklı kesim yapılır, 1 eksiği. Burada 5 farklı kesim yapılır, 1 eksiği. Bunu en güzel anlatmanın yolu şu. Siz bir demir çubuğu iki parçaya bölmek için kaç kere kesersiniz? Bir kere kesersiniz arkadaşlar. 3 parçaya bölmek için kaç kere kesersiniz? 2 kere kesersiniz. Bizim olayımız tamamen bununla alakalı arkadaşlar. Kesim sayısı. O zaman toplam kesim sayısı 3 artı 6 artı 5 ne yapar arkadaşlar? 14 kesim yapılır. Şimdi Ali arkadaşımız her kesim için ne yapıyor? Ustaya 5 TL ücret ödüyor. 14 çarpı 5'ten 70 TL ücret ödenir. Bu aslında bizim sorumuzun cevabı burası. Yalnız ben ne yapmak istedim? Burayla ilgili çıkabilecek diğer durumlardan da bahsetmek istedim diyelim arkadaşlar. Bu soruyla ilgili bir sorunumuz kalmadığını düşünüyorum ve durmadan geçiyorum arkadaşlar. Geçtim. Sorumuz diyor ki arkadaşlar, 420, 200 ve 320 litrelik zeytinyağı dolu fıçılar karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Fıçılardaki zeytinyağlarını daha küçük şişelere bölecekler. Yani bu işlem büyükten küçüğe doğru giden bir işlemdir arkadaşlar. Büyükten küçüğe doğru gidiyorsa baştaki B harfinden dolayı EBOB sorusudur diyoruz. Biz demedik mi EBOB sorularında arkadaşlar? Bakın 420, 200 ve 320 her üçünü yan yana yazdım. Bakın direkt bölenlerini görebiliyorum. 10'a bölerim. Hiç tek tek uğraşmaya gerek yok normalde. 10'a böldük. Burası kaç yaptı? Direkt tek tek hani 2 ve 5'i deneyebilirdik. Hepsinin sonunda 0 var. Direkt 10'a bölelim. Önemli değil. 10'a böldük. Burası 42. Burası 20 arkadaşlar. Burası 32 oldu. Hepsini bir de 2'ye bölelim. 2'ye bölersem burası 21. 2'ye bölersem burası 10. 2'ye bölersem burası 16. Şu anda bu ifadeler her üçünü de böldüğü için yanına işaret koydum. Koydum abi.
Geriye kalan ifadelerde 21, 10 ve 16. Bu üç ifadenin ortak bir böleni var mı sizce? Bence yok. Her üçün ortak böleni yoksa daha da bölünmüyor demektir. O zaman ben bunlarla işlem yapacağım. Şimdi bazılarınız diyebilirsiniz hocam burada hacim söz konusu. Hayır arkadaşlar. Geometrik bir hacim söz konusu değil. 21 artı 10 artı 16 ne yaparsınız? Toplam fıçı sayısını, pardon, toplam şişe sayısını bulursunuz. 31, 47 tane şişe kullanılmalıdır arkadaşlar. Birbirimizi anladık mı? 47 tane şişe kullanılır diyelim. Bence güzel bir soruydu arkadaşlar. Soruyla ilgili bir sıkıntınız kaldığını düşünmüyorum. Hemen geçiyorum bir başka soruya. Aynı şekilde kenar uzunlukları 28 ve 36 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçemiz var arkadaşlar. Biraz dikdörtgene benzetirim inşallah. Çizdim bir bahçemizi. Köşelere de birer tane. Bakın bu köşeler olayı sizin kafanızı karıştırıyor. Köşeler sadece soruda mantık hatası olmasın diye söylenen bir şeydir. Bizim bu yapacağımız işlemlerde hiç bizi engelleyen bir durum yoktur. Buradaki köşeler cümlesine çok takılmayın. Bazılarınız 4 ekliyor sonra 4 çıkarıyor falan filan, öyle şeyler yapmanıza gerek yok. Sadece şu kenarın 28, bu kenarın 36. Ben şimdi burada işlem yapıyorum ama dikkat edin, aynısından bir 36 burada bir 28 burada var. Sadece burada istisna diyeceğim yer burası arkadaşlar. Sadece istisna diyeceğim yer burası. Bakın 28 ve 36 her iki ifade de direkt 4'e bölünüyor. Siz de bunu görüyorsunuz. 28'i 4'e böldünüz 7 arkadaşlar. 36'yı 4'e böldünüz 9. Başka ortak bölen var mı? Yok. Peki şimdi ben bunlarla işlem yapacağım arkadaşlar. Toplar mıyım, çarpar mıyım? Toplarım kesinlikle. Neden? Uzunluk söz konusu, çevre uzunluğu söz konusu. Ben 7 artı 9. Cevap 16 mı arkadaşlar? Hayır, cevap 16 değil. Küçük bir istisna var demiştik. 2 çarpı 16 eşittir 32'dir cevap. Neden 32'dir? Çünkü aynısından, aynı kenardan bir tane burada var, bir tane de burada var arkadaşlar. Hatta hatırlayın dikdörtgenin çevre formülünü neydi? Ben buraya A, buraya B dediğimde dikdörtgenin çevre formülü 2 çarpı A artı B değil midir arkadaşlar? Bu 2'nin buradan geldiğini de düşünebilirsiniz diyelim. Güzel bir soruydu. Geçtim bir diğer soruya. Taban ayrıtları 300 cm ve 420 cm olan bir odanın tabanına özdeş kare fayanslar döşenecektir arkadaşlar. En az kaç adet fayans kullanılmalıdır diye bir soru sorulmuş. Sevgili kardeşlerim, yine büyük bir odanın içine fayans döşeyeceksiniz. Daha küçük parçalara doğru gittiniz. Yani siz büyük bir parçadan küçük bir parçaya doğru hareket ettiniz. Doğru mu? Doğru. Baştaki B harfinden dolayı soru EBOB sorusudur dedik. Doğru mu? Doğru arkadaşlar.
Şimdi devam ediyorum. Diyorum ki madem EBOB sorusu, soru ne olursa olsun ben 360 ve 420 yazıyorum. Yazdım abi. Bakın her ikisinin sonunda 0 var. Her ikisi de 10'a tam bölünür. Bölelim. Burası 36 oldu. Burası 42 oldu. Gençler direkt görüyorsunuz. Her ikisi 6'ya da bölünüyor. Şimdi siz alışmışsınız 2'ye, 3'e, 5'e sırayla bölme önemli değil. Eğer bunu yapabilirseniz daha pratik bir şekilde bölüm yaparsınız. 36'yı 6'ya böldünüz 6, 42'yi 6'ya böldünüz 7. Şimdi arkadaşlar sizce toplama mı çarpma mı burada söz konusu? Burada çarpma söz konusu işte. Neden burada çarpma söz konusu? Çünkü odanın tabanına, bütün tabanı kaplayacak şekilde bir alan söz konusu mu arkadaşlar? Fayans döşeyeceksiniz. Burada bir alan söz konusu olduğu için bu ifadeleri ne yaparım? Çarparım arkadaşlar. Cevabımız 6 çarpı 7 eşittir 42. Tamam mıyız? Bence anlaştık arkadaşlar. Şimdi bunun bir de EBOB sorusu olmayan benzer bir soru var arkadaşlar. Orada sadece şu özdeşi kullanmaz. Bakın şöyle bir sileyim isterseniz. Yeni bir soru uydurayım size. Diyeyim ki ebatları 24 ve 32 santimetre olan ne diyelim arkadaşlar? Bir karton mukavva makas ile kesilecektir. Daha doğrusu makas ile kesilerek kareler elde edilecektir. Cümleye dikkat edin. Eş kare demedim, kareler dedim. Kareler elde edilecektir. En az kaç kare gereklidir? Bu soru genelde EBOB sorusuymuş gibi anlaşılıyor arkadaşlar. Hayır, EBOB sorusu değil bu soru arkadaşlar. Çünkü eş demedi, özdeş demedi. Eş ya da özdeş demezse bu soru ne EBOB sorusu olur ne de EKOK sorusu olur. Eşit zamandan bahsediyorum burada. Ne yaparız o zaman? Bakın mesela burası 24 santimlik yer olsun. Burası 32 santimlik yer olsun. Ben makası elime aldım. Şuradan kestim. Şurada 24'e 24'ten bir tane kare elde ettim mi? Elde ettim arkadaşlar. O zaman buraya 24, buraya 8 santim kaldı mı? Kaldı. Şimdi uzunluk olarak burada 24 santimlik bir uzunluk var mı? Var. Makas aldım buradan 1, 2, ne yaptım? Toplamda 3'e böldüm. Burası 8'e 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 8 şeklinde 3 tane kare elde ettik. Toplamda 1, 2, 3 ve 4 tane kare elde etmiş olduk arkadaşlar. 4 tane kare elde edilir. Burada diğer soruyla farkı neydi? Bakın bu sorunun orijinali bu şekilde. Bu sorunun orijinalinde burada özdeş kare dediği için bu EBOB EKOK sorusudur ama benim sorduğum soruda ben eş kare demedim arkadaşlar. Eş kare demediğim için bu EBOB EKOK sorusu değildir. Bunu normal mantık kuralları çerçevesinde çözeriz arkadaşlar. Ben anladığınızı düşünüyorum dedim ve ne yapıyorum? Durmadan geçiyorum bir başka soruya. Kenar uzunlukları 48 ve 60 metre olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçe kare şeklinde parçalara ayrılıp oluşan tüm kare parçaların köşelerine bu soruyu şu şekilde de sorabiliyorlar. Nasıl sorabiliyorlar?
İşte kenar uzunlukları 48-60 olan dikdörtgen şeklinde bir bahçenin içine ve etrafına eşit aralıklarla ağaçlar dikilecektir şeklinde bir soru da gelebilir. Bu tamamen aynı soru arkadaşlar. Burada biraz daha nasıl söyleyeyim, soruyu daha farklı cümlelerle ifade edip ne yapmış? Önce kare parçalar ayırmış. Her parçanın bir köşesine ağaç dikecek. Velhasıl şurada küçük bir örneğini gösterebilirim. Mesela şöyle yapıyor bakın. Şurayı mesela iki parçaya bölsün. Şurayı da 3 parçaya bölsün. Şimdi ne yaptı? 6 tane eş kare parçaya ayırdı ama köşelerine birer ağaç gelecek şekilde şuralara ne yaptı arkadaşlar? Birer ağaç dikmiş oldu. Ben şimdi sorunun sonunda bu çizdiğim bu şekilden ne yapacağım? Kopya çekeceğim arkadaşlar. Bize lazım olacak çünkü. 48, 60. Bakın çok bariz bir şekilde görünüyor. Her ikisi de 12'ye bölünüyor değil mi arkadaşlar? Her ikisi de 12'ye bölünüyor. Ben bunu 12'ye böldüğümde kaç buldum? 4. Bunu 12'ye böldüğümde kaç buldum? 5 arkadaşlar. Ben diyorum ki bu soru istisna soru, özellikle istisnalardan bahsediyorum. Bunun bir fazlası 5'tir çarpı bunun bir fazlası 6'dır. Cevap 30. Ya hocam niye bir fazlasını aldık ya, bunun mantığı bir şey yok mu? Niye sallıyorsunuz der gibi oldunuz. Şöyle söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar. Ben şurayı bakın kaç parça ayırdım burayı? 1, 2 parça ayırdım. Burayı 1, 2, 3 parça ayırdım. 2 parça ayırdığım yere 1, 2, 3 sıra şeklinde ne yaptım? Ağaç diktim. Bakın tekrar göstereyim şöyle. İşaretleyiciyle göstereyim. Diyorum ki iki parçaya böldüğüm yerde 1, bakın burası 1, burası 2, burası 3. İki parçaya böldüğüm yerde 3 sıra ağaç oldu. Şöyle dikine de 3 parçaya bölmüştüm. 1, 2, 3 ve 4 parça arkadaşlar. Ne yapmış oluyoruz otomatikman burada? Birer tane fazla söylüyoruz arkadaşlar. Siz 4 parçaya böldüğünüz yerde bakın 1, 2, 3, 4 parçaya böldüğünüz yerde 5 sıra ağaç dikmiş olursunuz arkadaşlar. 5 parçaya böldüğünüz yerde de 6 sıra ağaç dikmiş olursunuz. Cevabımız 5 çarpı 6 eşittir 30 demiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ne diyoruz? Rahat olun. O iş bizde.